Merhabalar, 2 dakikada Rumeli Hisarı'nı gezmek ister misiniz? Bugün sizlerle beraber 2 dakikada Rumeli Hisarı'nı gezmeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Rumeli Hisarı ile ilgili olarak bazı kısa notları da sizlere gezimde paylaşmaya çalışacağım. Rumeli Hisarı, Boğazkesen Hisarı olarak da bilinmektedir. İstanbul'da Sarıyer ilçesi sınırı içerisinde yer almaktadır. Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'un fethinden önce yapılmıştır. 90 gün gibi kısa bir sürede tamamlanan Hisar içerisinde 3 büyük kulede bulunmaktadır. Denizden bakıldığında sağ taraftaki kulenin yapımına Saruca Paşa, sol taraftakinin yapımına Zağanos Paşa, kıyıdaki kulenin yapımına ise Halil Paşa nezaret etmiştir. Ve dolayısıyla bu üç kule yapan paşaların adıyla anılmaktadır. 31 Ağustos 1452 tarihinde ise hisarların yapımı tamamlanmıştır. Zemin katları ile birlikte Saruca Paşa ve Halil Paşa kuleleri 9 katlı, Zağanos Paşa Kulesi ise 8 katlıdır. Gezimizde Zağanos Paşa Kulesi ile beraber Halil Paşa Kulelerini dolaşıyoruz.